Futbolista YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Maç günlüğü programımızın derbi özel kısmıyla sizlerle karşınızdayız. Galatasaray-Fenerbahçe derbisine dair son bilgileri, muhtemelen 11'leri, taktik, teknik detayları sizlerle paylaşacağız. Bugün bana Cihan Köksal ve Uğur İvecen eşlik ediyor. Öncelikle nasılsınız?
Eyvallah, sen nasılsın? İyiyiz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hiç önce derbiye başlamadan önce Instagram'da arkadaşlar derbi özel bir çekilişimiz var. Forma çekilişimiz var. Katılmak isteyen olursa açıklama kısmına linki bırakacağız. Oradan siz de forma kazanabilirsiniz ki hem Cihan abim hem de Uğur kardeşim bol bol formayla karşınızda bugün. Bedava forma dağıtıyoruz. Umarım ilgilenirsiniz. Gelelim maça. Muhtemelen 11'e girmeden önce nasıl bir maç bekliyoruz? Nelere dikkat etmeliyiz? Cihan abi senle başlayalım.
Valla öncelikle temenniyle başlayayım ben. Umarım sadece futbolu konuştuğu bir maç olur diye gireyim. Beklentim de bu yönde gibi duracak ama daha çok ben ego savaşı da olacağını düşünüyorum. Yani futbolcular ve teknik direktörler tarafında bir ego savaşı olacaktır kesinlikle. Bu ekstra ekstra hazırlanan bir maç ki ben Galatasaray tarafında şunu söyleyebilirim. Avrupa maçında aklın kesinlikle derbide olduğunu düşünüyorum. O maça tam konsantre olunmadığını düşünüyorum. O yüzden bu maçın üzerinde bayağı bir durulacak. Güzel, durağan olmayan bir maç ben bekliyorum Galatasaray tarafından özellikle. Çünkü ne kadar durgun bir futbol olursa Fenerbahçe'nin o kadar işe yarayacağını düşünüyorum ki Okan Buruk da bunu önlem almıştır, alacaktır diye de düşünüyorum.
Uğur, sen nasıl bir maç bekliyorsun Fenerbahçe açısından?
Ben iki takım için de heyecanlı bir maç olması diliyorum. Umarım Cihan abinin dediği gibi durağan bir maç olmasını istemiyorum ben de bir Fenerbahçeli olarak. Ben Cihan abiye katılmıyorum. Fenerbahçe'nin işine yarayacağını düşünmüyorum. Tam aksine işine yaramayacak. Çünkü biz duran futbol oynamıyoruz. Daha agresif başlamamız gerekiyor. Tabii ki de iki takım da birbirini tartacak ilk 20 dakika. İki takım da birbirini tartacak. Bir bakacak ne yapıyor, ne ediyor. Mourinho biraz daha bir ilk 15 dakika, ilk 20 dakika Okan Buruk'un neler yapmak istediğini, Galatasaray'ın neler yapmak istediğini bir sezinleyecek. Ondan sonraki hamleler zaten önemli olan. Heyecanlı bir maç olur inşallah. Yani keyfi, seyir zevki çok yüksek bir maç olur. Temennim o. Öyle bir maç olacağını düşünüyorum. Yani bütün Türkiye'nin nefesini tutup bu maçı izleyecek. Galatasaray Fenerbahçeli olmasına gerek yok. Çünkü şampiyonluk düğümü bu maçta çözülecek.
Elbette ben de bir iki kelamla size tekrar pas vereyim. Öncelikle bol bol gergin bir maç olacak. Çünkü dediğin gibi bütün Türkiye bu maçı izleyecek. Sadece Galatasaray, Fenerbahçe taraftarı değil. Bütün Türkiye'nin gözü bu maç üzerinde olacak ki taraftar gruplarında bu konuda biraz daha itidalli olmasına dair çağrılarını çok çok görüyoruz.
Umarım gerginliklerin maçın önüne geçmediği bir maç izleriz. Ben de sizlerle hemfikirim. Maç esnasında ise ben Cihan abinin kısmına bir tık daha katılıyorum ama sana da hak vererek söyleyeceğim. Şimdi genelde Fenerbahçe 15-20 dakikaları biraz tartarak, biraz da aslında taraftar nezdinde kötü oynayarak başlıyor. Ki bunu Mourinho da çok fazla işte veya oyuncular da dile getiriyor. İlk 15-20 dakika kötüydük, ondan sonra biraz toparladık. Şimdi Fenerbahçe aslında bu 15-20 dakika kötü oynuyor gibi gözükse de aslında biraz karşındaki takımı çözmeye çalışıyor diyelim. Çünkü burada ben Mourinho'nu yayınlarda söylemiştim. Maçlara öncesinde çok hazırlandığını düşünmüyorum ama maç esnasında çevirebilecek zekası çok fazla Mourinho'nun ki bunu yaptığını düşünüyorum. Yarınki maçı da bence 15-20 dakika böyle biraz daha temkinli çıkacak Fenerbahçe. Burada Galatasaray'ın nasıl başlayacağı daha da önemli. Eğer 15-20 dakika taraftar desteğiyle agresif başlayarak bir öne geçme durumunu yakalayabilirse Galatasaray bunu devam ettirebilir. Ama 0-0 devam ettiği sürece biraz daha ibre Fenerbahçe'ye kayacaktır. Çünkü Mourinho biraz daha o saatten sonra oyunu okumaya başlıyor. Ki sadece oyuncu değişiklikleri değil, saha içindeki değişiklikleri de bunları biraz daha Fenerbahçe lehine kaydırıyor diye düşünüyorum. O yüzden de şu an bir 11 var önümüzde Cihan abi. Bu Galatasaray'ın 11'i bu başlangıcı yapmak için doğru mu? Ya da mesela bizim önümüzdeki 11'de dörtlü çıkacak gibi gözüküyor ama biliyorsun ki Galatasaray'ın bir üçlü oynama alışkanlığı da var son maçlarda. Buradaki tercih sence ne olmalı?
Ben şu an dörtlüyü daha iyi oynadığını düşünüyorum. Çünkü Okan Buruk'un istediği o Icardi zamanındaki denediği ki çok da fazla deneyemedi aslında. 3-4 maç denedi, tadı damağımıza kaldı demişti. Ama oradaki Icardi bağlantısı olmadan bu elindeki oyuncularla oyun oynayabildiğini sanmıyorum. Çünkü Galatasaray'ın geçmiş maçlarına baktığımızda üçlü çıktığı her maçı domine etmekten çok çok uzaktı. İstediği oyunu hiç oynayamadı ama ne zaman ki dörtlüyü denedi, o zaman geçen seneki 4-2-3-1, 4-3-2-1 gibi aksiyonlarda daha fazla atağa çıkıp daha fazla pozisyon buluyordu. En azından şöyle hatırlıyoruz. Geçtiğimiz 2 yılki şampiyonluklarda Galatasaray kendi evinde ya da deplasmanda fark etmiyor ama kendi evinde özellikle çıktığı ilk yarıda 15-20 dakikada kurduğu baskıyla skoru alır. Maçı ona göre devam ettirirdi. Sonrasında goller yerdi, o ayrı ama maça çok fazla domine çıkıp skoru almayı başarırdı. Bu sene bundan çok uzak Galatasaray. Ben bugün ya da yarın yani derbide kesinlikle Okan Buruk'un dörtlü çıkması gerektiğini düşünüyorum. Elindeki en iyi dörtlüyle çıkması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Avrupa maçındaki futbolcu yani o oradaki 11 kadrosu derbiyi kaldırabilecek bir kadro olduğunu düşünmüyorum. Yani zaten eksiklerle çıkmıştı Avrupa'ya yazılan isimler. Ama yine de kenarda oturulan isimlerden yani yazamadığı isimlerle Umarım elindeki en iyi kadroyu kurarak çıkar. Benim kafamda senin verdiğin kadro var. 11 var. Ekrandaki gibi. Bence Yunus'u oynatmayacak. Yani sakatlıktan kurtulmuş olsa bile Yunus'un ilk 11 çıkacağını düşünmüyorum. Szalai ve Barış'la başlayacaktır Osimhen önde. Ve ilk yarı kesinlikle maç hani ilk girişte de söylemiştim. Uğur'a da dedim. Duran futbol bence Fenerbahçe'ye kesinlikle. Çünkü Mourinho'nun oynadığı futbol bu. Önce takımı bekler, karşı tarafın ne yaptığını görmek ister. Evet ama ikinci yarıya geldiğinde işte müdahaleleriyle, çizdiği taktikle maçı almaya oynar. Galatasaray'ın buna el vermemesi, izin vermemesi gerekiyor. Direkt gittili geldili bir maç Galatasaray'a daha çok yarar. Direkt onu söyleyeyim. Hani bu Fenerbahçe atağı da olabilir, Galatasaray atağı da olabilir ama durgun olmayan her oyun Galatasaray'ın işine yarayacağını düşünüyorum. Çünkü ben Mourinho'nun hızlı olan oyunlarda bir aksiyon alabildiğini düşünmüyorum. Daha çok duran futbolu Mourinho'ya yarıyor. Ben Galatasaray'ın ve Okan Buruk'un geçmiş senelerde olduğu gibi direkt maçı domine ederek başlaması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi sana ek yaparak Uğur'a pas vereceğim. Ben de senden fikirdeyim abi. Bir de burada bir şey vardı yani. Şimdi Fenerbahçe duran oyunu oynuyor derken ki kısmı aslında şu: Fenerbahçe savunmada mesela yedili bir savunma çiziyor. Veya hücumda da yedili çıkıyor. Yani Fenerbahçe aslında ya savunmada çok kalabalık ya hücumda çok kalabalık bir oyun oynamayı tercih ediyor. Bu da maçın gidişatına göre. Şimdi maçın başında da Fenerbahçe eğer o yedili savunmayı çizecekse, savunmada kapanacaksa burada senin değerlendirmen gereken kısım orta sahanın merkezi. Şimdi Mertens'le başladığını düşünürsen maça bu orta sahanın merkezini çok iyi kullanamayabiliyorsun ama Lemina gibi bir delici orta sahan varken ben de Okan Buruk'un Lemina ile başlaması gerektiğini düşünüyorum. Artı yaratıcılık olarak Gabriel Sara, Frankowski ikilisi çok fazla sana eline şey katıyor. Mertens'in maça başlamaması bence duran toplarında tamamen Gabriel Sara'ya kalmasına anlamına gelir ki bence burada da bunun olması gerekiyor. Ama şurada bir sıkıntı var. Lemina 90 dakikaya çıkartacak durumda olmayabilir. Buna okey, saygılıyım. Ama işte burada Mertens de 90 dakikaya çıkacak durumda değil. Lemina başlayıp Mertens gelebilir. Aynı şey Şalay başlayıp Yunus girebilir kısmındayım ben. Yok, çünkü Mertens başlayıp Lemina girdiğinde Mertens de o baskıyı yapamayacağın için maça istediğin gibi başlayamayacağın ve geçen her dakika gene Mourinho'ya yarayacak. O yüzden ben de bu kadroda dörtlü çıkıp Lemina ve Şalay ile başlaması gerektiğini düşünüyorum Okan Buruk'un. Uğur, var mı senin gaz?
Bir cümle daha ek olarak söyleyeyim, ondan sonra Uğur'a paslayalım.
Tabii tabii, buyur.
Bir cümle daha söyleyeyim. Ben bir de hızlı oyun olması gerektiğini şu yüzden söylüyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin kadrosuna baktığımızda Amrabat stoperde olacak bir.
Orta sahada ve önde Tadic ve Dzeko bekleniyor. Şimdi bu üç oyuncuyla hızlı oyun oynayamazsınız. Ya da bu hızlı oyunun sürdürülebilirliği olmaz.
Tabii.
İşte Galatasaray'ın ön plana çıktığı yer burası. Dediğim gibi Galatasaray'ın çizdiği üçlü Sara, Lemina, Torreira olursa kesinlikle orta sahayı domine edeceğini düşünüyorum ben.
Evet.
En azından ilk yarıda. Ondan sonraki taktik, teknik işte dizilişler değişirse oyun dönebilir ama
Lemina da dayanamaz zaten. 60'a kadar anca oynar.
ya ben ilk yarı en azından skor aldıktan sonra oyunu farklı oynanılabilir olduğunu düşünüyorum ama hani buradaki söylemeye çalıştığım şey hızlı oyundan kastım dediğim gibi Fenerbahçe'nin gitgelli oyuna karşı verebileceğini düşünüyorum kadrosal olarak da. Söylemeye çalıştığım şey buydu.
Uğur, var mı Galatasaray kadrosuna ekleyeceğim bir şey senin de?
Ya ben Galatasaray'ın kadrosunun tek avantajını söyleyeyim. Şöyle söylemem gerekiyor. Bizim stoperle Amrabat oynayacak. Sadece hava toplarında bir zafiyetimizi yaşayacağımızı düşünüyorum. Ben sizin söylediğiniz şeye katılmıyorum. Orta sahada Lemina, Sara, Torreira oynasa bile Fenerbahçe'nin orta sahada daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Senin dediğin gibi şöyle. Biz üçlü oynayıp iki bek beşleyip sonra geri orta sahada ikiliyoruz ve Tadiç de geliyor buraya. Edin Dzeko'yu da defansta görüyoruz yani. 40 yaşında dediğimiz adam. O yüzden Fenerbahçe savunmada ya da hızlı oyunda bir problem yaşayacağını düşünmüyorum ben açıkçası. Ama Galatasaray'ın ben Galatasaray'ın rakibi olduğum için Lemina ile kesinlikle dörtlü çıkmasını istemem. Üçlü çıkması benim için daha iyi olur diyorum. Keşke üçlü çıksın Okan Buruk.
Yani futbolun aklı aslında Galatasaray'ın dörtlü çıkması. Ama bakalım yarın Okan Buruk nasıl çıkacak. Geçiyorum Fenerbahçe kadrosuna o zaman. Fenerbahçe'nin kadrosunu da sayayım sizlere ki ben burada birkaç değişiklik olacağını düşünüyorum. Kalede İrfan Can Eğribayat. Stoper üçlüsü Skriniar, Djiku, Levent Mercan. Bence Levent Mercan kesin olmayacak. Djiku'nun ihtimali var. Ama en kötü Yusuf Akçiçek'in oynayacağını düşünüyorum ki Yusuf Akçiçek çok iyi performans sergiliyor son maçlarında. Orta sahada Amrabat Fred ikilisini gördük. Ama bence Amrabat defansa gelecek. Djiku yerine Djiku da olmayacak. Oraya Szymański bekliyorum. Kanat bekler Kostic, Oğuz Aydın. 10 numarada Szymański yazıyor. Bence Tadic. Forvet hattı En-Nesyri, Dzeko. Uğur sen de başlayalım bu sefer. Nasıl bir kadro bekliyorsun?
Ben savunmada kesinlikle Yusuf oynayacak. Djiku'nun ben de oynayacağını düşünmüyorum. Keşke oynayabilse Djiku ama Djiku'nun olacağını düşünmüyorum. Amrabat'ın olacağını düşünüyorum. Orta sahayı kesinlikle bak. Yani Djiku düzelsin, bizim savunma hattımız düzelsin. Kesinlikle Mourinho daha orta sahada Fred'le Amrabat kesinlikle yan yana göremeyiz. Çok zor yani. Szymański'nin falan sakatlanması, ceza alması.
Bence görürüz.
Net yani. İkisinin yan yana gelme gibi bir durum yok daha artık. Szymański, Fred %100. Oğuz kenarda zaten. Ben Tadic'in oynayacağını düşünüyorum. Tadic'in tecrübesine ihtiyacımız var. Şöyle bir avantajımız olduğunu düşünüyorum. Geçen seneki kadrodan derbi havasını bilen birçok futbolcu var.
Sözünü keseyim mi burada?
Geçen sene gördüler. Ne?
Sözünü kesebilir miyim burada? İzninle. Bu konuda sürpriz bir hamle bekliyor musun? Şu konuda derbilere özel, özellikle Galatasaray derbilerinde ve Samiyen'deki derbilere özel bir Mert Hakan Yandaş tercihi her zaman görüyoruz. Burada da acaba sürpriz Fred'in yanına bir Mert Hakan Yandaş görür müyüz?
Hiç zannetmiyorum. İmkansız yani. Mourinho kesinlikle bozmaz Szymański Fred ikilisini.
Peki.
Çok saçma olur ya. Çok saçma olur. Yani kafasına kurşun sıkmak da farksız olur bence.
Yok. Ben de mantıklı bulmuyorum ama bunu da çok gördük ya daha önce.
Ben
Hani tekrar görür müyüz kısmında.
ya
Ama alternatif yokken denenebilir ama şu an elinde fazla alternatif olduğu için ki Uğur'un dediği gibi ya Djiku'yu koyup Amrabat'ı ortaya çekebilir ki ben de Djiku'nun sakatlıktan döndüğü gibi oynayacağını düşünmüyorum. Amrabat'ın merkezde olacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi alternatif elinde çok fazla var zaten şu an. Mert Hakan Yandaş'a kadar gelmez diye düşünüyorum.
Ben Murat şunu söyleyeyim sana. Sürpriz olarak Galatasaray'dan bir sürpriz bekliyorum ben açıkçası.
Kim gibi?
Fenerbahçe'nin kadrosu belli. Fenerbahçe sürpriz kesinlikle. Mourinho bir sürprize çıkacağını düşünmüyorum. Mourinho geçen de açıklama yaptı ya, yine sıradan bir maç mı diyorsunuz falan diye, evet bir maç dedi ya.
Evet.
Kesinlikle buna ben katılmıyorum. Mourinho şu an aklımda yani Cuma gününden beri bu maçı oynuyor kafasında. Hatta şu saatlerde bile kafasında bu maçı oynadığını düşünüyorum. Bu çok hırslandı yani. İlk yarıdaki maçtan sonra aşırı bir hırslandı.
Ama kendi demeci oydu gene.
Çok farklı bir Mourinho göreceğiz.
Yani sıradan bir maç diye kendisi demeç verdi gene.
Ya kendisi verdi. Tabii ki de bunu devam ettirecek. Ama Mourinho'nun bundan önceki yaptıklarını da biliyoruz. Daha büyük derbilere çıktığı için kendisi. El Clasico'lara görmüş adam. O yüzden bu maçı kafasında şu an bile oynuyor yani. Çıkana kadar kafasında oynayacaktır net yani.
Peki Cihan abi senin nedir Fenerbahçe kadrosuna yorumun?
Ya benim beklediğim de işte solda Yusuf, ortada Amrabat, sağda Skriniar, kanat bek Oğuz Aydın, Kostić sağ sol, ortada Fred Szymański, önlerinde Tadic, Nesri ve Dzeko bekliyorum ben de. Bence oyun yani giden çarkı bozmaz. Mourinho'nun en büyük olduğu hani en istikrarlı olduğu yer kadroyu bozmaması. Ben de bozacağını düşünmüyorum. Bunun tahmin edip de Galatasaray'ın buna önlem alacağını da düşünüyorum. Ama ne kadar olur ya da kendi oyununu mu oynamaya çalışır, karşı tarafa mı durdurmaya çalışır? İki takım için de geçerli bu. Yarın izleyip göreceğiz.
Ya ben Fenerbahçe kadrosuna ekstra bir şey yapmayacağım. Sizle hemfikirim. Bence de Amrabat Fred ikilisi zaten orta sahada çalışmıyor. Amrabat'ın stoperde olması şart. Levent Mercan yerine 100 kere Yusuf Akçiçek'i oynatırım. Bir Fenerbahçe tarafından bakarsam. Bana kalırsa Levent Mercan oynasın. Bana kalırsa Amrabat Fred orta sahasını görelim. Uğur'un dediği gibi. Ama Szymański Fred ikilisi çok daha iyi. Tadic'in katkısı çok daha fazla. Burada Talisca'nın da oynamayacağını düşünüyorum ben. Talisca ismi de çok konuşuluyor ama Talisca'dansa Tadic'i oynatırım bu maç üzerinde. Genelde konuşabiliriz. Ve İrfan Can Eğribayat'ın da bu maçta çıkması gerektiğini düşünüyorum. Livakovic her ne kadar az kaleci olarak dönmüş olsa da İrfan Can son performanslarıyla bu maçı hak etti diye düşünüyorum.
Ya bir de zaten
Galatasaray tarafında da aynı şey geçerli bence. Ben ne kadar Muslera yazılsa da ben şu an maçın Günay'ın maçı hak ettiğini düşünüyorum açıkçası.
Yani Günay kısmı tabii. Ben de hemfikiriz ama onu hani o kadar beklemiyoruz ki abi artık. Maalesef ki Okan Buruk bu konuda şey yapmadı.
Yani çok çok Muslera konuşuldu. Haberler verildi zaten.
Yani bence de Günay oynamalı. Günay hak etti son maçtaki performansı özellikle. Ama Muslera göreceğimizde eminiz herhalde artık.
Kesinlikle hak etti.
Uğur sen bir şey diyordun, kusura bakma.
ben de şey diyorum yani Livakovic'in bizde zaten oynama gibi bir durum yok. Eli çok sıcak İrfan Can'ın yani.
Yani o yüzden.
Gerçekten çok sıcak. Sizde Günay'ın eli sıcak değil. Yani Günay oynasa ben de isterim Günay'ın oynamasını aslında sizde.
Bu ara Günay yok.
Ama Alkmaar maçı efsaneydi.
Evet.
Efsane refleksler gösterdi. Diyorum ya yani kenarda bu kadar bekleyip de maça bu kadar hazır çıkan bir futbolcu yani takdire şayan diyorum yani.
Yani ben bir de hani Muslera yaşayan efsanemiz. 13 yıldır bu takımın oyuncusu, kaptanlığını yapıyor. Ama bu sezon performanslara baktığımda Günay'ın ben 3-5 maçlık performansını Muslera'nın geri kalan bütün performansını bu sene üzerinde üstüne koyarım. Yani bunun da hakkını vermek lazım maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Muhtemelen Muslera'yla çıkacağız yarın yine. O zaman kapatmadan önce skor tahminlerinizi alayım.
Uğur söyle bakalım.
Ben kesinlikle skor tahmini yapmayacağım. Çünkü totem yapıyorum.
Ama Fenerbahçe kazanmasını bekliyorsun.
Aa, olmadı, olmadı şimdi olmadı.
Sonuçta Fenerbahçe kazanmasını bekliyorsun.
Kesinlikle temenni Fenerbahçe'nin kazanması. Bir de şöyle bir temennim var. İnşallah çok gergin bir maç olur. Aşırı gergin bir maç olur. Tribünlerden falan bir şeyler olur diye umut ediyorum.
Evet. Yarıda kalır çünkü Vincic o yüzden geldi zaten.
İnşallah
Yarıda kalır. Siz de yorulmadan maç kazanırsınız. Vincic o yüzden geldi. Cihan abi skor tahminini alayım.
Valla ben 3-1 bekliyorum ya.
3-1 kim?
Galatasaray. <laughs> Abi Allah aşkına yedik bunu. Yapma sorulur mu ya?
Ben çekilişle yapıyoruz bildiğiniz üzere skor tahmini. Tekrardan hatırlatalım arkadaşlar. Açıklamadaki linkten Instagram'daki çekilişimize ulaşabilirsiniz. Orada da yazılanların tam aksine ben derbilerde kamuoyu da ne bekliyorsa tam tersi gerçekleştiğini çok fazla tecrübe ederek bunu şey yapayım. Herkesin çok gollü bir derbi beklediğini düşünüyorum. Ben de bunun tam tersi olacağını, gene derbi bütün kamuoyunu yanıltacağını düşünüyorum ve 0-0'lık bir beraberlik geliyor içimden. Ama bakalım yarın ne olacak?
Oo.
Mourinho abimize kıyak geçiyorsun yani.
Evet.
Güveniyorsun taktiğe. Hadi bakalım.
Ya tamamen dediğim gibi herkes gollü bekliyorsa o maç gollü bitmez ya.
Aa, ben Galatasaray'ın senesinin maçı diyorum ya. Bu senenin maçı diyorum.
O ayrı tabii canım. Tabii.
Ya şöyle söyleyeyim sana. Bu maçın hani beraberlikte belki olmaz ama kaybedilmesi halinde çok taşın altından su geçer Murat. Çok farklı şeyler konuşulur Galatasaray tarafında.
O zaman bunları da
Yani alt üst olur her şey. Onu söyleyeyim.
maçtan sonra konuşalım.
Cihan abi
Efendim.
bir tek bu Galatasaray için geçerli değil yani.
Efendim.
Bu Fenerbahçe için de geçerli. Yani puan farkı 6'da değil 3'e düşerse sizin için, 9'a çıkarsa el sallayacağı şampiyonluğa biz.
Şöyle ama
Siz de bence el sallıyor.
Ya Fenerbahçe'de Avrupa devam ettiği için bir nebze tutunacak bir olayınız var.
heh,
Hani bizde Avrupa'yı şu maç için bence yani derbi için bıraktılar.
yani kimse aslında Mourinho gitsin demez. Çünkü Avrupa'da devam ediyor Fenerbahçe.
Abi yok.
Ama Galatasaray bu maçı kaybettiği zaman Okan Buruk gitsin lafını çok fazla duyacağız sosyal medyada özellikle.
Yok kesinlikle gitsin.
O yüzden diyoruz daha fazla etkisi olacaktır.
Ya ben direkt ben isim de vermiyorum. Ha, ben direkt Galatasaray takımı içinde yönetici, yani herkesi katarak söylüyorum. Çok şey konuşulur. Aksi bir mağlubiyet yaşanırsa.
O zaman maçtan sonraki programlarda görüşmek üzere diyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çekilişimize katılmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Şöyle parmakla gösterelim ya. Link falan koy da biz şöyle şey Uğur'la.
Ekrana koymayacağım abi, açıklamaya koyacağım.
Ay, tamam. <laughs>
Sizleri çok seviyoruz.
Ben buradan gol bekliyorum bu arada.
Tamam, sen bekle.
Yok yok. Şöyle şöyle.
<laughs> Herkese iyi haftalar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.